Evet, bugün toplama işlemi yapıyoruz. Birimizi al bakalım. Evet, kenarlarına dokunuyoruz. Birimizi işlem tahtamıza koyduk. Daha sonra artı işaretimizi alıyoruz. Evet, bu artı işareti inceledik. Birimizin yanına koy bakalım. Daha sonra beşimizi aldık. Bu bir beş. Evet, beşi inceliyoruz. Artımızın yanına koy bakalım. Daha sonra eşittir işareti. Evet, inceliyoruz. Hı hı. Koyduk. bir artı beş kaç eder? Söyle bakalım.
Altı.
Evet, şimdi rakam kutumuzdan altıyı bul bakalım. Evet, sana aferin. Şimdi altıyı incele. Evet, bak burasında delik var altının. Şimdi bak bakalım sayılara. Buradaki hangisi altı? Koy bakalım yerine. Evet, aferin. Çak bakalım. Evet, bugün seninle çıkarma işlemi yapıyoruz. Bu yedi. yediyi al bakalım. Evet, güzelce kenarlarına dokun. İşlem tahtamıza koy. Bu çıkarma işlemi, yani eksi. Güzelce incele. Evet, kenarlarına dokun. Evet, yedinin yanına koyduk. Şimdi üçümüzü alıyoruz. Evet. Tersten E'ye benziyor değil mi? Evet, yedimizin yanına koyduk. Eksimizin yanına koyduk. Şimdi eşittir işaretini alıyoruz. Evet, güzelce inceliyoruz. Üçümüzün yanına koyduk. Söyle bakalım, yedi eksi üç kaç eder?
Dört.
Evet, aferin. Şimdi rakam kutumuzdan dördü bul bakalım. Evet, şimdi dördümüzü inceliyoruz. Altının gibi ortasında bunun da delik var değil mi? Evet. Şimdi sayılara bak bakalım. Burada hangisi dört yerine koy. Aferin sana. Çak bakalım.